Son dakika Beşiktaş haberleri, Transfermarkt Türkiye'nin haberine göre Beşiktaş, yaklaşık 7 milyon euro değerindeki Vasco'nun sol bek oyuncusu Lucas Piton için resmi bir teklif yapmayı değerlendiriyor. Vasco ayrıca, takım içinde önde gelen isimlerden biri olarak kabul edilen defans oyuncusu için daha fazla teklif beklediğini de belirtti. Bu sezon iki sakatlık geçirmesine rağmen Piton çoğu maçta ilk 11'de yer aldı ve gollerde doğrudan katkı sağladı. 55 maçta forma giydi, 1 gol attı ve 11 asist yaptı. Fernando Diniz'in oyun planının kilit isimlerinden biri olan oyuncu, genellikle sol kanattan oyun kuruyor. Nuno Moreira ve Philippe Coutinho ile sık sık işbirliği yapıyor.